Esselamu Aleyküm değerli arkadaşlar. Gördüğünüz üzere elimde ben ve merhum Yakup Uçar'ın birlikte hazırlamış olduğu Hatıralarda Arapça kitabı var. Tabii şu an elimde tuttuğum bu kitabın özel bir yanı var. Yakup Uçar hayattayken bu kitabı Ceyhun Sezli arkadaşımıza, benim de manevi çok değerli öğrencime hediye etmişti. Hediye etmesinin sebebi de normalde yapmış olduğum çalışmalardan bir tanesini Ceyhun'la beraber yapıyorduk. Ama yayın evinin politikası olarak Ceyhun arkadaşımız sırasını savdı. Dolayısıyla Yakup'la hazırlamış olduğumuz çalışma öne alındı. Böyle bir şey olunca Yakup da Ceyhun arkadaşımıza kitap hediye ederek bir jest olmuştu.
Bulmuştu.
Hatta burada notu var. İmzalı olarak Ceyhun'a göndermiş. Ceyhun da bu kitabı bana imzalattı. Dolayısıyla bu kitabın ayrı bir önemi oldu. Ben de bu vesileyle sizlere bu kitaptan beğendiğim bir anıyı anlatmak istiyorum. Evet, başlığımız Men Ekberu. Kim daha büyüktür? وَلَمَّا سُئِلَ الْعَبَّاسُ. Evet, Abbas'a, yani Peygamber Efendimizin amcası Hazreti Abbas'a sorulduğunda Ente ekberu em Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Sen mi büyüksün yoksa Resulullah mı? Tabi kaynaklara baktığımız zaman Peygamber Efendimizin amcası ondan 3 sene önce doğduğu görülüyor. Tabi bu soru gençle yaşlı ikilisinin yan yana olduğu bir zaman sorulmaz. Eğer simaya baktığımız zaman iki kişinin yaşları birbirine yakınsa sorulması mantıklı. Dolayısıyla tarihen baktığımız zaman da yaş farkı 3 sene görülüyor. Tabi dışarıdan bakanlar merak ediyor. Acaba hangisi yaşça daha büyük diye. Tabi Hazreti Abbas'ın ilginç bir cevabı var. فَاَجَابَ الْعَبَّاسُ قَائِلًا. Amcasının şöyle bir cevabı var. Tabi sizler de birinden büyük olduğunuzda söyleyeceğiniz cevabı düşünerek Hazreti Abbas'ın vereceği cevabın ne kadar muhteşem olduğunu anlayabilirsiniz. Diyor ki: Huve ekberu minni ve ene vulidtu kablehu. Evet, burada ilk cümle huve ekberu minni. Buradaki kastı büyük olması manevi yönden, yani fazilet yönünden Peygamber Efendimizin kendisinden büyük olduğu. Ve ene vulidtu kablehu derken de ben yaşça ondan büyüğüm demiyor. Direkt yaş ifadesi yok. Ama şöyle bir örnek veriyor. Ben ondan önce doğdum. Zaten tarihi kaynaklarda 3 sene önce doğduğunu biliyoruz. Bu açıdan baktığımız zaman bunu biz hesapladığımızda Hazreti Abbas'ın Hazreti Muhammed, yani Peygamberimizden büyük olduğunu anlıyoruz ama ağzından şu laf çıkmıyor. Ben ondan daha büyüğüm ifadesi kesinlikle çıkmıyor. Dolayısıyla maddi olarak da cevap vermiş oluyor. Yani ilk cevabı manevi olarak Peygamber benden büyük. İkincisinde ise maddi olarak ben ondan büyüğüm ama büyüğüm ifadesini kullanmadan büyük olduğunu ispat ediyor ve ortaya koyuyor. İşte geçmişimiz, İslam tarihimiz böyle anlayışlı, ince, nazik ve düşünceli önderlerimizle dolu. Biz de bu kitabımızda edep başlığında bu tarz hikayeleri dil başlığı altında bir araya getirmeye çalıştık. Bizi Şemsettin Paşa Camisi, yani bir diğer adıyla Kuşkonmaz Camisi'nden, Üsküdar'dan dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.